Abi görüşüm var. Kurban olun tepeden sıkayım şunlara.
Kaçına sıkacaksın oğlum?
Öldürürüm.
Hayır hayır hayır.
Eve girdiler zaten. Vur, vur o yolun ortasındaki drone'u vur.
Yolda durun.
Onlar oyundan çıkıyorlar.
Kaç metre? 100 müdür acaba?
Hayır hayır, çıkmıyorlar çıkmıyorlar. Geliyorlar.
Çıkmıyorlar, durun.
Selçuk arkadan sıkıştıralım bunları Selçuk.
Hareket ediyor. Hareket.
Tamam. Beni takip edin.
Ne yapalım bak şimdi, güzel bir şey yapalım şuraya ya.
Ben tepede durayım, size
Neredeler şimdi?
Kendinizi göstermeyin beyler, kendinizi göstermeyin.
koordinat vereyim.
En arkada bir tanesi var. 2, 4, 5 kişiler.
Gel ağacın arkasına gel. Şuradan görmezler çabuk.
Ben oyuna geldim abi. Tepeden mi gideyim?
Tepeden gel.
Tepeden gitme. Sen orada suyun orada soldaki
Abi arkandayım.
Abi herifler gidiyor.
tepeye
Ne
Enes çabuk gel.
çıkmıyorlar.
yapayım abi? Bana söyleyin ne yapmam gerektiğini.
Arkandayım Esra.
Selçuk ben koşuyorum yanlarına.
Neredesin?
Aşağı doğru gidiyorum.
Geleyim mi abi arkandan?
Ben de gidiyorum, dur.
Enes gel Enes.
Ben tepeden bakacağım.
Ben ne yapayım abi?
Tamam. Sen orada pusu kur önlerinde. Ateş et dediğimizde ateş et. Yoldan geliyorlar çemçük gibi, tamam mı?
Tamam mı?
Bana doğru mu?
He, sana doğru geliyorlar. Birazdan gelecekler. Sen doğdun mu?
Of.
Oo.
Enes abi.
Sen sık. Onlar, ben sana sık dediğimde sık onlara.
Selçuk abi kaç metredir onlar?
Abi sıkamam onları. Öperler beni.
Şu an sana 200 metreler. Esat sağdakileri sen, soldakileri ben alayım.
Aman.
Koşuyorlar mı hala?
Eyvah eyvah eyvah. Nasıl iş?
Biraz daha yaklaşalım mı?
Yaklaşalım, çok uzaktalar.
Gördü.
Çok uzak abi, uzaktalarsa gelin.
Saklanın beyler. Vuralım hadi.
Ben hadi dağ,
Dur dur vurma. Ben daha daha yaklaşıyorum.
ben dağdan yaklaşıyorum.
Beni gör. Sıkayım mı abi? Çok güzel görüntü var.
Hayır hayır Enes dur Enes.
Sıkmadım.
Tamam abi.
Sık sık.
Ben sıkıyorum. Sıkayım mı?
Sıkın.
Bir tanesi yattı.
Birini vurdum.
Ben de vurdum. Birisi daha kaçtı ha. Kaçıyor daha doğru.
Bende o. Rahat olun, o bende.
Esat kaçını aldık lan? Bir tane daha var.
Of yattı hepsi.
Daha kaçan kim yeşil çantalı?
Vurdum ben o dağdakini.
Tamam, onu da vurdu. Orada adam var.
Mosin kim?
Dağda benim. Bir tane dağda benim ha. Ya, beni tanıyorsun. Sana geliyorum Emin.
Esat bir tane canlı var.
Gel.
Vur onu.
Ben
Gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Ağacın arkasında.
Hala otun arkasında.
Vuracağım.
Görüyor musun?
dağda
Abi bana sıkmayın ha.
Lan sana sıkmıyoruz ama.
Dağda bir tane.
<laughs> Yemin ediyorum dalacağım şimdi sana.
Gördüm.
herifi lootladım ben arkadakini.
Herifi lootlamış bile. Sen vurdun mu Esat?
Enes mal gibi önünde dolaşma ya.
Tamam abi. Sakin.
Herif yalan. Bana mermi lazım. 7 mermim kaldı.
Oğlum kim ateş ediyor ya?
Göremiyorum herifi lan. Kim ateş ediyor lan?
Ben değil.
Oh. Moskova lan.
Muhsin'le sıkıyorlar, dikkat edin.
Dağa kaçtı. Aha yerde gördüm.
Vur onu da. Ben yaralandım ha.
Yerde ben de gördüm.
Nerede ya? Ben dağdayım, göremiyorum. Kafayı yiyeceğim.
Ben dağdayım. Yeşil çantalı benim ha. Sakın sıkmayın.
Lan adam önündeki adamı vursana Emin. Tren yolunda lan.
Nerede? Nerede?
Tren yolunda, tren yolunda.
Aha gördüm.
Öldü ya.
Vurdum abi. Öldü. Vurdum abi.
Oğlum ne adamsınız ya.
Etrafa iyi bakın beyler. Etrafa iyi bakın.
Etrafa iyi bakın. Emin oradaki loot'un yanına git. Lootladığın adamın yanına git.
Adamın yanına gidiyorum, mermim yok ama abi.
Ben getiriyorum.
Esat.
Hiç kayıp var mı?
Mosin mermisi değil. M4 mermisi.
Var M4,
Ah Esat, ah Esat.
Ne oldu lan?
yanına geliyorum hemen.
Bu bozulmuş adamlar kaçmışlar.
Nasıl kaçmışlar?
Yanına geliyorum hemen.
Gel. Mermi var mı?
Çanta var mı çanta?
20 tane.
Çantayı aldım da diğer öldürdüğümüz nerede?
Abi silah alayım mı? SKS'yi alayım mı abi?
Bu kim? SKS'yi almaya çalış. Evet. Vurduklarımız gitmiş lan.
Aldım abi SKS.